Koyundere Kemal Atatürk Mahalle Muhtarı Davut Duman. Gördüğünüz gibi mera yerleri komple işgal altında. Mera yerlerini her tarafını gasp etmişler. Gördüğünüz gibi. Bizim amacımız burada hayvancılık yapanlarla uğraşmak değil. Hayvancılık yapanlara biz her zaman yanında olmuşuz, destek vermişizdir. Ama bu hayvancılıktan öte çıktı, artık bir kasabaya dönüşmek üzere. Gördüğünüz gibi her taraf malum, anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz zaten ekranda. Ee, biz hayvancıların sonuna kadar yanındayız. Hayvancılık bu ülke ekonomisine katkı koyan, onların yanındayız. Sonuçta onlar da ekmeklerini, çoluk çocuğun parasını orada çıkaracak ama biz burada yapılaşmaya sonuna kadar karşıyız. Mera yerlerinde hayvanlar otlanır. Ama gördüğünüz gibi koca koskoca yerde birkaç tane hayvan gördük. Onun haricinde de bir şey göremedik. Her taraf işgaller devam etmekte her geçen gün. Bizim amacımız ülke ekonomisine katkı koyan, tekrar söylüyoruz, hayvancının yanındayız. Onlarla beraberiz. Ee, ama artık burası onu geçti. Hayvancılıktan öteye geçmiş. Bizim burada devleti göreve çağırıyoruz. Yetkililer bir an önce buraya el atsınlar. İşgallere son verilsin. Bunu istiyoruz yani devletimizin mera yerlerini gaspa son diyoruz artık. Yani herkes bunun bilincine varsın. Burası mera yeri. Buraya çivi çakmak dahi yasak. Ama maalesef yapı yapılmış. Gördüğünüz gibi az ileride iki katlı evleri gördük. Ee, biz bunlara artık bir son vermek istiyoruz. Evet, burada hiç devletin hiçbir kurumundan izin almadan kendi kafalarına göre yer çeviriyorlar burada. Yani ne bir, bir milli emlaktan olsun ne başka bir yerde olsun hiçbir yerden izin almadan kendi kafalarına göre yer çeviriyorlar. Ee, ve biz artık diyoruz ki yeter artık. Bu işgaller sona ersin. Gerçekten hayvancılık yapanların önü açılsın. Biz bunu istirham ediyoruz. Ne belediyeden ne hiçbir yerden, hiçbir resmi kurumdan izin almadan. Zaten mera yerlerinde yapı, bunlar hepsi yasak olan yapılar. Devlet yapmayın diyorlar. Yapma demesine rağmen bunlar gelip yapıyorlar. Ee, bir an önce bu yerlerin tahliye edilmesini talep ediyoruz. Her önüne gelen bir tane Türk bayrağı asıyor.
Yani sanki bunlar Türk bayrağını bir tek bunlar kurtarıyor. Hepimiz Türk'üz, Türk bayrağını da çok seviyoruz. Ama Türk bayrağının arkasına sığınıp da buraların gasp edilmesine karşıyız. Bakın işte gördüğünüz gibi bütün mera alanlar işgal altında. Her tarafı çevirmişler. Bakın bu tarafa da bakın. Her tarafı işgal etmişler. Mera alanlarında çivi çakmak yasak. Mera alanları hayvan otlatmak için gördüğünüz gibi bak demirlerle kaplı şu an her taraf. Mera alanları, meralarda bakın burada toprağı almışlar komple kazımışlar, yerleri çevirmişler hepsi. Her taraf işgal altında. Mera alanları hayvanları, hayvancılık yapmak için, hayvanları otlatmak için. Ama maalesef gördüğünüz gibi her taraf işgal altında. Bir eşek alan, bir at alan, üç tane tavuk bakan, gördüğünüz gibi bütün alanları çeviriyorlar. Meralar işgal altında. Türk bayrağını takan üç beş dönüm yer çeviriyor gördüğün gibi. Biz de diyoruz ki artık Türk bayrağını takan yer çevirmesin. Kim bir tane Türk bayrağı takıyor üç dönüm, iki dönüm, beş dönüm yer çeviriyor. Bu nedir yani?
Abi üç dönüm beş dönüm değil, bak adam otuz iki dönüm yeri çevirmiş.
otuz iki dönüm yer çevirmiş. Bak işte biz de diyoruz ki işgaller olmasın.
A- aslında biz biz de hayvancı olarak şikayetçiyiz. Niye şikayetçiyiz? Benim hayvanım oraya gidiyor, oradan geri gelemiyor.
Evet.
Telden ötürü gelemiyor.
Anladım. İşte biz bu sorunu çözmek için bizim burada hayvancılarla herhangi bir sıkıntımız yok. Öyle Türk bayrağını diken bu artık yerleri çevrilmesin diye bu işlere bir son verilmeleri için elimizden geleni yapıyoruz.